Merhaba. Bugün Daihatsu Terios aracımızın el freni ayarını yapacağız. Eğer arka frenlerimizde bir sıkıntı yoksa, arka frenlerimizin ayarı iyi durumdaysa el freni kolundan ayar yapabiliriz. Ben birkaç ay önce arka frenlerimi ayarlatmıştım. Arka frenlerim iyi durumda. Tellerimde çok küçük bir gevşeklik olduğunu düşünüyorum. O yüzden şimdi el freni kolundan müdahale edeceğim. Tabii bu el freni gerginliğini aslında milimetrik, yani 1-2 milimetre bile bir teldeki soğumayla, genleşmeyle olabilen uzama, kısama gibi durumlar şey yapabiliyor. Öncelikle tabii benim burada küllük girişimde bir çakmak giriş var. Şarj soketleri için ben buraya takmıştım. İki tarafta iki tane vidamız var. Birisi bu tarafta, birisi bu tarafta. Bunları söktüm. Bu işleme başlamadan önce arabamızın mümkün olduğu kadar düz bir zeminde olması gerekir. Çünkü el frenini çok boşa alacağız. Takoza alırsak iyi olur veya en azından aracı viteste bırakalım. Düz bir zeminde olduğumuzdan eminsek. Arka vidaları söktükten sonra bunu hafifçe kaldırıyorum. Ön taraftaki tırnaklardan da kurtardım. Ön tarafta tırnaklar vardı. Bunu kaldırıp çıkartıyoruz. Evet. Tabii benim şimdi burada ne var? El freni müşürümüzü burada görüyoruz. Bu kablo normalde sizin aracınızda çıkmaz. Bu benim arka küllüğe yaptığım şarj girişi için, çakmak girişi için gelen bir kablo. Arkadaki iki taraftaki vidaları söktükten sonra tercihen el frenimiz biraz yüksekte olacak. Arkayı kaldırıp önü tırnakları çıkarttığımız zaman bunu şöyle öne doğru hafifçe getirerek kaldırabiliyoruz. Şimdi normalde Terios'ta, Daihatsu'larda böyle bir plastik göreceksiniz. Hatta üzeri de altıgendir, alyan gibidir. Sanki ben bunu vida sıkar gibi, işte ne bileyim somun sıkar gibi ayarlayabilir miyim diye. Normalde öyle olması lazım. Hatta bunu çıkarttığınız zaman bunun altında doğrudan doğruya vidası var. Gergi vidası var. Fakat ben de bu plastik biraz kaynamış ve kavlamış. Ben şimdi bunu çıkartmaya çalışsam veya bunun üzerinden çevirmeye çalışsam dibinde biraz çatlak gördüm. Bu plastiği kırarım diye düşündüm. O yüzden arka taraftan bu işlemi yapacağız. Bu plastiği hiç zorlamaya gerek yok. İşi biraz daha uzun yoldan yaparız. Fakat arabaya zarar vermeden yaparız.
Burada arka tekerleklerimize giden telleri görüyoruz. El frenimizi indirdiğimiz zaman bu şekilde bırakır. Çektiğimiz zaman bu şekilde gerer. Şimdi el frenimizi bıraktığımız zaman şurada bir vida yapısı göreceğiz arkadaşlar. Bu borunun ilerisinde, bu çubuğun ilerisinde. Bu şuradaki merkeze giriyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu döndürdüğüm zaman bu kısalır. Saat yönü istikametinde, ters yönde döndürürsem de bu gevşer. Mesela ben bunu böyle döndürecek olsaydım el fren tellerimin gerginliği artardı. Bu yöne döndürecek olsaydım da gevşerdi. Fakat şu an el frenleri telleri takılı olduğu için ben bunu tabii ki döndüremem. Bunları buradan çıkartmamız gerekiyor. Bunları buradan çıkartmak çok sorun değil. Bunlara asılıp çıkartırız fakat gerginliği arttırdıktan sonra daha zor olacaktır. Bunun da önüne geçmek için ne yapabiliriz? El freni kolumuzu tutan iki tane vida var. Bunları gevşetip el freni kolumuzu da serbest bırakarak ondan sonra tellerimizi rahatça çıkartabilir ve bunu bir tur, iki tur, kaç tur gerekiyorsa çekip el freni gerginliğimizi arttırabiliriz. Bunun için de bakalım kaç numara anahtar lazım. Elimde bir tane anahtar var. Bakalım alacak mı? Anahtar aldı. Güzel. Böyle lokma olsa daha hızlı olurdu ama yapacak bir şey yok. Bunları çözelim. Evet. Bu iki vidayı söktük. El frenimizi daha da rahatlattık. Şimdi rahat rahat işimizi yapabiliriz. Bunları kenara koyuyoruz. Diğer vidalarımızı da koyduğumuz gibi. Şimdi bu rahatladı. Kablomuzu kenara alalım. Bunları buradan çıkartacağız. Zaten bakın gevşek olduğu için çok rahat çıkacak bu. Sol fren çıktı. Sağ fren de çıkacak.
Çıktı. Şimdi bunu saat yönünde döndürürsem el frenim sertleşir. Ters istikamette döndürürsem el frenim gevşer. Gördüğünüz gibi bunun böyle bir plastiği var, kendisini gerdiren. Onun için de bu dönmüş oluyor arkadaşlar. Bunu ben başka türlü nasıl yapabilirdim? Şu uç tarafta gördüğümüz plastik üstünden de çevirerek gerdirebilirdim. Fakat o biraz şey olduğu için artık nasıl denir? Plastiğin ömrü eskidiği için onun ben kırılıp dağılabileceğini düşündüm. O yüzden onunla oynamak istemedim. Bu şekilde uzun yoldan yapmak istedim. Fakat aracım yeni model olsaydı doğrudan doğruya bu parça üzerinden de gergisini yapabilirdik. Evet, bunu iki tur döndürdük. Saat yönünde iki tur döndürdük. İstediğimiz gerginliğe ulaştı. Şimdi vidalarımızı sıkabiliriz.